Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skyblock oynuyoruz Feyza ile birlikte. Skyblock tek blok. En sevdiğim Skyblock dünyası. Bu arada bunu bir seri olarak yapabiliriz. Tamam tamam. Lan ne yapıyorsun? Bakın arkadaşlar ne yapıyorum şimdi.
Aa, yeter.
<laughs> Ama birisini...
Allah belanı vermesin.
<laughs>
Allah belanı vermesin. Allah belanı.
Hayır.
Ya yeter ya.
Ben bu kısımları dururum. Feyza ödeşmek istiyor arkadaşlar. Vur bana. Vur. Vur. Vur.
Oğlum bari kenara git lan.
Ben düşmemeye çalışacağım. Sen de beni düşürmeye çalışacaksın. Çok kolay oldu. Burada hemen...
Hayır, o kayboldu. <laughs> Yukarı nasıl çıkıyor nereye?
Bak vurma bak. Vurma bak. Vurma bak.
<laughs> Ya yeter.
Vurma bak canın yanar. Hadi hadi blok kasalım artık. Yeter bu kadar oyun.
Ben yaptım.
Ya kemik bloğu mu cidden? Bir dakika.
Kazma var mı oğlum? Yok mu?
Hayır hayır. Ama ben yapacağım şimdi ben.
Ben yapacağım. Ben sopaları aldım. Kazma, kazma yapmak için bir de.
Sopaları versene bir. Sopaları ver. Sopaları ver. Sopaları ver.
Al. Atıyorum. Attım.
Dur. Heh. Aferin dur. İşte kazmamız. Dur bir dakika.
Bana da ver bir tane.
Dur hemen yapıyorum sana da kazma. Bir tane kazma. Bir tane de balta.
Sen kazma... Sen, ama işte ben kazmayı alayım.
Al. Al balta ve kazma.
Ya bana niye? Ha.
Ay balta baltamla kazmam bana geldi dur. Atıyorum sana. Heh. Al. Kır.
Oğlum yine mi?
Çok hızlı. Çok hızlı oluyor dur. Tamam blok. Aa inek geldi dur.
İnek.
De, dur sandıkta buğday olacaktı. Aha da burada. Gel inek. Gel inek. Gel inek. Gel. Tamamdır. Tam ineği koyduk oraya.
Onu nasıl kıracağım?
Kır. Bana geliyor eşyalar. Sen kırmaya devam et. Bana geliyor onlar.
Domuz çıktı.
Domuz ne yiyordu lan?
Domuz şey patates yiyordu.
Buğday yiyor musun? Buğday, buğday yapınca bakmıyor.
Yok yemiyor.
O zaman onu zor yolla içeri göndereceğiz. Bir dakika, sen kırmaya devam et. Lan kendi rızasıyla girdi geri zekalı.
Koyun çıktı.
Dur, ben onu hemen getiririm.
Hem de iki tane.
Gelin siz koyuncuklar.
Oğlum hem de iki tane çıktı. Çok zenginiz.
Gel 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 gel. Gel gel koyun.
Ben sana toprakları da vereceğim. Al toprakları.
Oğlum bu bu çiftlikleri bu çiftliği büyü, büyütmemiz lazım.
Hatta bence şu alanları büyütmeliyiz.
Dur tamam. Sen sen kaz. Sen kaz, ben alan büyüteceğim. Arkadaşlar ben ne oluyor lan? Heh, arkadaşlar burası biraz uzun sürebilir.
Sandık çıktı. Huy, elma çıktı.
Bu bu bir tavuk tavuk gitti.
Fidan çıktı. Kırmızılar çıktı bir de.
Neyse arkadaşlar ben burada ben durduruyorum, biraz uzun sürebilir. Arkadaşlar devam ediyoruz. Feyza şu şu çiti kırma. Biraz ben blok kazacağım, sen de etrafı genişlet.
Tamam. Bende iki blok var ama.
Ne yapayım? Genişlet işte. O.
Blok ver bana blok.
Bu muydu? Ha buydu evet.
Bana ver blok.
Dur hemen. Hemen.
Şuraya at.
Ay kökleşmiş toprağı da verdim.
Heh, tamam, kökleşmiş toprak ver koyacağım.
Aha. Aa mushroom.
Mushroom'u da koy.
Gel mushroom mushroom. Gel mushroom mushroom.
Blok ver bana.
Gel mushroom. Heh geldi. Geldi bu mushroom da. Bunlar mal.
Hadi ver bana. Blok ver.
Bir dakika dur. Hayır çıkmayın sakın.
Çıktı domuz.
Hayır mushroom senin de olmaz.
Mushroom beni sevdi. Ya makas yapmamız lazım.
Bir dakika. Saat gün saat olman. Gel mushroom mushroom. Gel mushroom mushroom. Heh geldi.
Domuz da var pig.
Ben o domuzu getireceğim. Ben o domuzu götüreceğim. Heh çık oraya. Sen bir ya domuz. Bak iterim seni aşağı ölürsün. Zaten bir dakika, bu domuz bizim ne işimize yarayacak ki? Domuz eti yemek haram.
Aynen.
Git sen. Aha öldü.
Öldü, kırmızı öldü.
Biraz kazma yaptığımız iyi oldu. Feyza bir çekilir misin? Burada blok kazıyorum. Blok kasıyorum burada.
Bana blok ver. Ha benim iki tane meşe var.
Hayır, olamaz. Sandığımızda ne var?
Meşeyi çevirip koyayım değil mi meşe kütüğünü? altmış dört meşe kütüğü. Yuh! Ben doksan dokuz artı yapayım mı?
Hayır, yapma.
doksan.
doksan dokuz artı mı?
Evet.
Hayır, yapma.
Neden?
Kömürler işimize yarayacak, yarayabilir çünkü. Kömürler işimize yarayabilir.
O zaman onu kömür yapmaya çalışayım.
Kömürler işimize yarayabilir materyaller.
Kömür yapayım mı?
Bir dakika, hayır. Yapma. Ya. Anladım abi. Envanterimizde en az bir tane bulunduracağız şu buğdaydan. Gelin abi. Gelin. Tamam. Ya bak. Bak abi. Şunu bana yapmayın lütfen.
Meşe. Bir tane daha meşrumumuz var.
O zaman parti. Gelin abi. Gel abi. Heh, geldim şimdi.
Heh, bırak.
Bunlara ayrı bir yer yapmam lazım.
Bana biraz blok ver, adayı genişleteyim. Oğlum inek çıktı.
Ya. Gel inek inek. Gel inekçik inekçik inekçik. Oğlum türlü türlü hayvan çıkıyor lan.
Tavuk çıktı.
Ya. Artık bu son çitimiz. Yapmaktan usandım. Ya. Lan iki tane tavuk.
Oğlum yine de tavuk güzeldir ya.
Ya buğday. Ya abi buğday ya. Ne?
İnek.
Kemik bloğu sağlam bir blok.
Bana biraz blok ver.
Tamam. Sen blokları kaz.
Bir dakika. Sekiz
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Feyza ada genişletirken tahta kullanmış. O tahta da gitti. Toprak da gitti. Bir de Feyza be, domuz, domuzlara hayır.
Domuz haramdır.
Domuz haramdır. Domuz haramdır. Domuz haramdır.
Domuz haramdır.
Domuz yemek haramdır, günahtır.
Günahtır domuz. Domuzun teki günahtır. Ay pardon.
Feyza çekil. Ya sen bir git abi.
Ya!
Sen de bana vurdun, ödeştik. Tavuklar en gıcık olduğum şeyler. Yeniden doğsana Feyza. Yeniden doğ. Feyza yeniden doğsana. Ya yeniden doğsana ya. Ya vurduk ödeştik, yeniden doğ. Sen... Ya bir kere vurduk ödeştik ya, Allah Allah. Ne uzatıyorsun? Uzatma. Aha yağmur da başladı. Canavarlar gelecek, hazırlıklı ol. Canavar gelecek, hazırlıklı ol. Ben kılıç yapacağım ikimize.
Tamam. Meşe fidanı ekeyim mi meşe?
Gel. Al kılıcın. Canavarlar gelecek, hazırlıklı ol.
Bir tane meşe ekeyim.
Aha! Bir sürü ekmek! Kazma! Ve su!
Neden senden kalp çıkıyor?
Ve su!
Neden senden kalpler çıkıyor?
Ben benden kalp mi çıkıyor?
Evet.
Nasıl kalp? Hala çıkıyor mu?
Hayır bitti.
Abi lavda çıkarsa?
Sıçarım. Domuz çıktı.
Hayır.
Domuz haramdır. Domuz haramdır.
Seni öldürdüm ya.
Domuz haramdır. Abi sen meşrum. Git lan sen. Meşrum kenarda durmuş öyle duruyor. Öldüreceğim lan ben bu domuzu. Meşrumu öldüreyim mi?
Kazmam kır... Baltam kırıldı.
Hı. Bende var.
Yedek balta yedek balta mı senin sen, senin baltan mı?
Almak ister. Benim.
Ver. İşimize işimize yarayabilir. Yaparım zaten.
Oh.
Ya meşhurun düştü.
Çitlerin bitmesine gıcık oluyor. Gel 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 koyun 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 koyun. Gel koyun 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 koyun. Ah. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, kanala abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki <clears throat> Skyblock dünyasında görüşmek üzere.